Elmalı tart. iki yumurta. Elmalarımızı koyuyoruz. Bu şekilde hepsini Hepsi rendelendi. Şimdi tencereye alıyoruz. iki su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Şimdi bunu kısık ateşte e, rengi değişene kadar e, çevireceğiz. Ondan sonra altını kapattıktan sonra üzerine tarçın ilave edeceğiz. Bir su bardağı yağ koyduk. E, bir adet oda sıcaklığında margarin, iki yumurta. Şimdi ocağı kapattık. Bir tatlı kaşığı tarçını ekliyoruz. Sıcak, yeni kapattım. Bir su bardağı pudra şekeri ekledik. Bir su bardağı nişasta, onu da ekliyoruz. Yarım çay bardağından biraz eksik su. dört yemek kaşığı sirke.
altı bardak kadar un koydum. O yoğrulurken tepsimize yağlı kağıdımızı koyuyoruz. Küçük bir kısmını üzerine rendelemek için ayırıyoruz. Derin dondurucuya koyacağız. Dondurucuya koyduk. Bekletiyoruz. Bu şekilde parçalar alarak tepsiye hamuru yayıyoruz. Hamurumuzun üzerine iç harcımızı bu şekilde koyuyoruz. Bu şekilde her tarafa yaptık. Dolaptan çıkardığımız hamurumuzu rende ile üzerine rendeleyeceğiz. Üzerine rendeledik. Üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri ilave edeceğiz.